Herkese selam arkadaşlar. Yine bir balık günüyle birlikteyiz. Bugün yine Pendik'ten kayıkla çıkacağız. Yine şirketten Selçuk Muhammed ve Baran olacak bugün. Farklı bir arkadaşımız. Bakalım bugün çok zorlamayacağız. Bugün istavrit atacağız. İnşallah büyük gırgır balıkları şey balıkçılarından bize balık kalmıştır sahilde. Nasibimiz neyse. Bakalım alıp döneceğiz hayırlısıyla. Şimdi yavaştan sahile geçiyorum. Neyse sahile devam ederiz. Görüşürüz. Vallahi balığa gidiyoruz ama acayip rüzgar var şu anda. Allah düşüyordum. <laughs> Valla nasıl yapacağız bilmiyorum. Her şeyimiz hazır burada. Çantamız da burada ama inanılmaz bir rüzgar var. Bakalım inşallah deniz açıldık mı geri dönebiliriz. Bakalım sonumuz sahil güvenlik de olabilir. Vallahi ağaçlara bakın, rüzgar acayip. Ama sahil çok güzel ya, çimler filan. Bizim adamlar da bir an önce gelseler de çıksak anasını satayım. Bekliyoruz ki gelsinler. Evet, deniz gözüktü. Yine güzel bir gün batımı. Evet, yine açıkta bir tane gırgır var. Yani bekliyoruz anasını. İnşallah o gırgırdan bize balık kalmıştır. Kediler burada. <laughs> Kediler olmazsa olmaz. Evet, bakalım nasıl yapacağız bugün. Hava gerçekten de rüzgarlı bayağı. Aletlerimiz burada, ekiplerimiz, ekipmanlarımız. Bugün istavrit tutacağız. Bugün zorlamıyoruz. Evet, bizim balık badileri geldi sonunda. Bir saat oldu.
Çalıştırsan abi çalıştırsın sen onu.
Son balık bükücüler geldi. Sonunda anasını satayım. Ağaç olduk burada ya.
Abi çok trafik vardı ya. Anca. İnanılmaz bir trafik var.
Abi geri al şimdi.
Otur şöyle.
Baran. Bugün yeni kurban Baran yanımızda. <laughs>
Beni suya mı atacaksın?
Şey bugün
Bakalım Baran bugün ne yakalayacak göreceğiz.
Bugün panter. Bugün Dragonya hedefim.
Trakonya mı? Hadi bakalım. Seço bugün ne tutacaksın?
Abi bugün yine Orkinos ya her zaman.
Orkinos mu? Oğlum Orkinos'a doyduk ya.
Başka bir şey daha.
Kılıç mılıç tut.
Orfos, kılıç.
O kılıç tut aynen.
Şey abi, ama motor hızına yetişmez abi. O
He doğru. Muhammed oltanı hazırlıyorsun kardeş.
abi buranın buranın Yunusları meşhur. Yunus balığı tutacağım.
Yunus mu tutacak? Hadi bakalım. Sen geziye geldin galiba. Senin bu işlerle pek alakan yok.
Aa, tek, tekne turu, tekne turu.
Baran Manita abi.
Baran deniz kızı yakalayacak. <laughs>
Bir kere ben te- balık tutuyordum. Teyze de teknede. Şeyde, denizde.
Değil.
Çekiyorum böyle kaya sert bir şey falan falan. Bir baktım teyzenin ayağı.
Hadi. Çek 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 çek. Ova, Baran bu işi biliyor.
Geldi baba. <laughs> Getir.
Akşam istavrit yiyeceğiz.
Lan senin <laughs> pantolonun içine giriyordu lan Muhammed.
Muhammed pantolon balığı sever amına koyayım.
Oğlum bir şey takıldı ya, dur.
Oltanın altına tak.
Palamut.
Aa, Palamutu vereceğim, bekleyin amına.
Bak şimdi ben lüfer tutuyorum çapar ile. <laughs>
Evet Baran siftahını yaptın.
Şunu açabilecek var mı?
Evet, siftah yaptım. Şimdi güzel bir balık bekliyorum. Gene bak biri oltaya gitti.
Martılar üstünde uçuyor.
Abi şunu aa, açın.
Martılar acıktı.
Açalım sonra.
Aha benim oltaya yine vuruyor. Evet dibimizde de hemen bir tane balıkçı teknesi. Bugün balık akıyor. Fena balık var. Evet Seço da al. Kaç tane?
Evet, üçlü.
Helal. Yakışı. Bugün istavrit yiyoruz.
Ne oluyor?
Bugün sonunda yiyeceğiz. Balıkçı bize de bırak balık be. Aga be.
Aga be.
Başımızda martılar uçuyor vallahi.
Lan nasıl dön?
Kanka akıntı var.
Hadi Muhammed senden de bekliyoruz hadi.
Bir tane aldık yeter adam alalım.
Ya.
Tutalım abi harbi niye kapalı ki bu? Kanka kapanıyormuş ya.
Ben ekmek attım martılara.
Yere. Amına koyayım nasıl neye geçiyor buradan?
Yere. Baba çekiyor. Baba balıkta. Balık in the house.
Ya bu arkaya
Hadi bakayım martılar. Tabii balığın olduğu yerde martı olur. Bak burada en büyük balık burada. Mami balığı. <laughs> Pantoloncu.
Affetmez.
Affetmez. Mami çeker. Of rüzgara bak.
Havada balığa çıkımın altında.
Neyse, her havayı deniyoruz.
Her hava her.
Hepsi tecrübe.
Seço full gidiyor ya. Bugün dörtte de vallahi, beşte de fullledi oltayı be.
Abi vallahi bu kadar
Vallahi balığın dibine vurduk. beş kilo tutarız bugün.
birbirine de karıştılar ya şurada işi.
Ne çok kırmızı mı abi?
Ne hava karardı yine. Bir sürü atraksiyon. İnsanları kurtardık. Kırmızı takım. Bekliyoruz. Güzel bir avın yine sonuna geldik.
Av olduk abi.
Rüzgar bizi mahvetti. Gerçi buralar gözükmüyor ama baksana kapkara oldu. Güzel balık aldık. Bir dakika, sakin ol. Şimdi görüşlerini bizimle paylaşabilirsin.
Ee, bugün Baran Bey'in şanssızlığına diyelim biraz fırtınaya kaldık. Olsun, nasibimize bu varmış. Afiyet olsun. Yapacak bir şey yok.
Seçiyor nereye gel?
Yine bir kilo var.
Kapanış. Seço bugün elli kilo orkinos aldık.
Abi bugün evet bugün az aldık ya. elli kiloluk geldi abi.
Hava çok kötü ya.
Ufak hava kötüydü, yapacak bir şey yok yani.
Baksanıza ağaçlar nasıl oynuyor ya.
Felaketti şaka maka abi ya. Fena fırtına vardı yani.
Vallahi kötü oldu.
Patladık. Ama güzel tuttuk yine bu havaya rağmen.
Evet.
İş yaptık yani.
Yaparız. Biz artık master olduk. Baran sen ne diyorsun?
Evet, bugün rüzgar nasıl sıyırmadık. İnşallah başka zamana bir kofana yakalarız.
<laughs> Hadi inşallah.